Normal geliyor.
7.
7.
Tripler. Bu nasıl işliyor hiç bilmiyorum ben.
Evet, ilk defa deneyip öğreneceğiz. Başlayalım ufaktan. Oo. Bir şey yok gibi ya. Dolapta bir hareketlenme mi oldu?
Hayır.
Koş sesi geldi. Gitti.
O dolaba girerse çok zor olacak.
Girmemesi lazım ya. Adım sesleri. Peluş.
Sol. Sol mu git?
Burada.
Sağ. Ses geldi mi?
Gelmedi bana. Heh. Mutfak sesleri geliyor sanki.
Koştu.
Sola gitseydik daha iyi olurdu gibi. Solda.
Ayak adım sesleri. Kapa kapa kapa. Gitti.
Sağ.
Adım sesleri geldi. Tamam. Peluş.
İçeri. Jumpscare.
Adım sesleri de geliyor.
Git artık.
Git artık. Geliyor.
Sal şunu, sal şunu. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak.
Sol.
Öleceğiz, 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 öleceğiz. Sol, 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 sol.
Sol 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 sol. Kapa kapa kapa. Gidiyor.
Geri dön. Sağ, sonra dolap.
Koştu. Koşuyor.
Diğeri geldi, diğeri geldi, diğeri geldi.
<laughs> Oha.
Dur, sus. Odada.
O da Allah'ım. Dolap.
Yine sol, sola. Nereye gidiyor bu? Nerede? Sağa mı gitti yine?
Gitti. Odanın içinde. Yatak.
Odada değil bence. Yürüyor hala. Fake atmış. Odada bence şimdi, evet.
Sola doğru koşmadı mı ya?
Sola gitti şimdi. Sağa gitti.
Sol.
Sol.
Mbappe tripleri.
Oo!
<laughs> Oha.
Tekte bu arada, tekte. Tekte.
Tekledik ya. Bu ne lan?
Bu ne?
Aç bakayım. Kutunun üstüne tıklamaya çalış.
Açılmıyor.
Bence biz